Çok daha yumuşaktı ve hatta konuştuk, helalleştik dedi. Ee, siz bu konuda helalleştiniz mi? Nasıl bir ayrılık oldu?
Ben ben hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum arkadaşlar. Hiç kimseye. WhatsApp'ta da bir var mı helalleşme şeyi falan var mı? Bana mesaj WhatsApp'tan geldi çünkü. Ben de kendisine WhatsApp'tan mesaj verdim. Öyle bir öyle bir dünya yok arkadaşlar. Samet Aybaba'ya böyle olmaz arkadaşlar bu. Bu e, yarın çıkalım şuradan deyin ki Samet Aybaba gel şu Ümraniye'de Nevzat Demir Tesislerinin kapısında on gün nöbet tut, on gün gider nöbet tutarım orada ben. Hiçbir karşılık beklemeden. Bunlar kiminle e, muhatap olduklarının farkında değiller. Kimi karşılarına aldıklarının farkında değiller. Duygularımızın farkında değiller. Yani tamamen koptuk arkadaşlar bu işlerden.